Sevgili öğrenciler, Devran Koleji Uzaktan Eğitim Programı'na hoş geldiniz. Sevgili öğrencilerim, bu dersimizde yasama, yürütme, yargı, eğer vaktimiz müsait olursa milli bayramlarımız ve bağımsızlık sembollerimizi öğrenmeye gayret edeceğiz. Evet, yasama. Arkadaşlar, yasama, kanunlar yapma, kanunları değiştirme demektir. Yasama yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Yani kanun yapma, kanunları değiştirme yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Kanunları milletvekilleri vasıtasıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi çıkarır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla egemenlik halkın seçtiği temsilcilere verilmiştir. Yani halkın seçtiği temsilciler yoluyla egemenlik sağlanmaya başlanmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin milletvekili sayısı altı yüzdür. İlkokul mezunu olan herkes milletvekili adayı olabilir. En az mezuniyet şartı ilkokul mezunu olmaktır. Yaşı ise arkadaşlar daha önceden otuz yaştı, sonra yirmi beş yaşa, en son ise milletvekili olma yaşı on sekiz yaşına indirilmiştir. Halk egemenliğini seçmiş olduğu milletvekilleriyle kullanır. Yani milletvekilleri halkın birer temsilcisidir. Demek ki kardeşlerim, yasama demek kanun yapma, kanunları değiştirme demektir. Bu yasama yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yer alan milletvekillerinin çoğunluğunun onayıyla kanunlar çıkarılmaktadır arkadaşlar. Yürütme ise kardeşlerim, kanunları uygulama demektir. Neymiş yürütme? Kanunları uygulama. Yasama neydi? Kanunları yapma. Kim yapıyordu? Türkiye Büyük Millet Meclisi yapıyordu. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yapmış olduğu bu kanunları da uygulama görevi kimindir? Cumhurbaşkanlığına aittir. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemindir.
İlk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'tür arkadaşlar. Atatürk, Cumhuriyet'in ilanıyla yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhurbaşkanı seçilmiştir. Arkadaşlar, iki bin on dört yılına kadar Cumhurbaşkanlarını da Türkiye Büyük Millet Meclisi seçerdi. İlk defa iki bin on dört yılından itibaren Cumhurbaşkanlarını halk seçmeye başlamıştır. Ve sistemin adı da iki bin on yediden itibaren on altı Nisan iki bin on yedi tarihinden itibaren Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olaraktan değişmiştir. Cumhurbaşkanı halk tarafından seçilir ve görev süresi beş yıldır. Daha önceden arkadaşlar Cumhurbaşkanlığının görev süresi yedi yıldı. yedi yıldan Cumhurbaşkanlığının görev süresi beş yıla indirilmiştir. Cumhurbaşkanları önceden sadece bir defa seçilebiliyordu. Fakat şimdiki yeni sisteme göre Cumhurbaşkanı iki defa seçilebilmektedir arkadaşlar. Evet, üçüncü bölümümüz yargıydı. Yasama neydi kardeşlerim? Kanun yapma, kanunları değiştirme. Yürütme neydi kardeşlerim? Kanunları uygulama. Yasama görevi kimindi arkadaşlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin. Yürütme görevi kimindi? Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin. Evet arkadaşlar, yargı görevi ise arkadaşlar bağımsız mahkemelerindir. Yani yargı ne demektir? Kişilerin kişiler arasındaki davaları veya devletle olan davalarına biz ne diyoruz arkadaşlar? Bir yargılama süreci diyoruz. Evet, yargı görevi ise arkadaşlar bağımsız mahkemelerindir. Mahkemeler kararlarını herkes eşittir ilkesi doğrultusunda verir arkadaşlar. Demek ki arkadaşlar mahkemeler ne yaparmış? Kararlarını herkes eşittir ilkesi doğrultusunda verir kardeşlerim. Evet kardeşlerim, bir de bağımsızlık sembollerimiz vardı. Bunlar nelerdi? Bayrağımız, İstiklal Marşımız, başkentimiz, dilimiz ve paramız. Demek ki bir ülkenin bağımsız olabilmesinin şartları varmış. Neymiş? Bir, milli bir bayrağı olacak. Milli bir marşı olacak. Başkenti olacak. Dili olacak ve kendine ait bir de parası olacak kardeşlerim.
Evet, bağımsızlık sembollerimizden birincisi kardeşlerim bayrağımız. Bayrağımızla ilgili temel bilgilere gelecek olsak bizim bayrağımızın adı Türk bayrağıdır. Bayrağımız kırmızı beyaz ve beyaz renklerden oluşmaktadır. Bayrağımızda kırmızı zemin üzerinde ay ve yıldız bulunmaktadır. Bayrağımız rengini şehitlerimizin kanından almıştır. Evet arkadaşlar, ikinci bağımsızlık sembolümüz İstiklal Marşımızdır. Her bağımsız ülkenin bir milli marşı vardır. Türkiye'nin de milli marşı İstiklal Marşı'dır. İstiklal Marşı'nın yazarı Mehmet Akif Ersoy'dur. İstiklal Marşı'nın bestekarı ise Osman Zeki Üngör'dür. İstiklal Marşı kırk bir mısradan on iki kıtadan oluşmaktadır. Törenlerde ise arkadaşlar ilk iki kıtası söylenmektedir. Demek ki arkadaşlar İstiklal Marşı bizim milli marşımızdır. Yazar Mehmet Akif Ersoy'dur. Bestekarı ise Zeki Üngör'dür kardeşlerim. İstiklal Marşımız nerelerde söylenir? İstiklal Marşımız pazartesi günleri ders başlamadan önce, cuma günleri ise ders bittikten sonra törenlerde, yani bayrak törenlerinde söylenir. Başka uluslararası sportif faaliyetlerin sonucunda ve diğer derecelerde, yani diğer yarışmalarda derecelere giren kişilere ödül verilirken İstiklal Marşı söylenir. Bir de her türlü resmi törenlerin başlangıcında İstiklal Marşı söylenir. Evet arkadaşlar, bizim bir de neyimiz vardı arkadaşlar? Bayramlarımız vardı. Bayramları ise kardeşlerim ikiye ayırıyoruz. Bir, milli bayramlarımız. İki, dini bayramlarımız. Milli bayramlarımız nelerdir? yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, otuz Ağustos Zafer Bayramı, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü. Dini bayramlarımızda nelerdir kardeşlerim? Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı.
Evet, dini bayramlarda ne yaparız arkadaşlar? Dini bayramlarda akrabalarımızı ziyaret ederiz. Evlerimizi güzelce temizleriz, süsleriz. Akraba ziyaretlerini sıklaştırırız. Yetimleri, öksüzleri düşünürüz, onlara hediyeler alırız. Kurban bayramında ise ayrıca kurbanlarımızı keseriz. Büyüklerimizin ellerini öpmeyi ihmal etmeyi, etmemeyiz. Evet kardeşlerim, milli bayramlara geçelim arkadaşlar. Milli bayramlardan birincisi yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'dır arkadaşlar. Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kurulmuştur. Cumhuriyet'in kuruluşu Cumhuriyet Bayramı olaraktan kabul edilmiştir. Biliyorsunuz ilk Cumhurbaşkanımız Cumhuriyet'in ilanıyla Mustafa Kemal Atatürk olmuştur. yirmi ikinci Milli Bayramımız yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'dır. Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılmıştır. Atatürk, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını çocuklara bayram olaraktan armağan etmiştir. Tek çocuk bayramı olan ülke biziz. Ondan dolayı yirmi üç Nisan'da diğer ülkelerden temsilciler gelerekten ne yaparlar? Ülkemizde bayram kutlamalarına katılırlar. Üçüncü milli bayramımız ise arkadaşlar on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'dır. Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı yani milli mücadeleyi başlatmıştır. Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı olan bu tarih Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı olaraktan kutlanmaktadır. Dördüncü milli bayramımız otuz Ağustos Zafer Bayramı'dır. Kurtuluş Savaşı'nda biliyorsunuz çocuklar, doğuda, batıda, güneyde büyük çarpışmalar olmuştur. Doğuda Kazım Karabekir Ermenilere karşı büyük mücadeleler göstermiştir. Güneyde ise Kuvayi Milliye Birlikleri Fransızlarla büyük mücadele içinde olmuştur. Sütçü imamlar ne yapmıştır? Maraş'ta, Antep'te, Urfa'da birçok yerde ve milli mücadelenin önderleri Fransızlara karşı mücadele etmiş ve oraları kurtarmıştır.
Antep'te Şahin Bey, evet, e, ünlü bir mücahidimizdir. Batı'da ise arkadaşlar Yunanlarla karşı savaşlar yapılmıştır. Batı'daki komutanlarımız İsmet Paşa ve Mustafa Kemal Atatürk'tür. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Sakarya ve Büyük Taarruz batıdaki savaşlarımızdır. Evet, Atatürk'ün yönetiminde yapılan Büyük Taarruz Savaşı'nın otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmide zaferle sonuçlanması da Zafer Bayramı olaraktan kabul edilmiştir arkadaşlar. Evet, beşinci Milli Bayramımız ise on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'dür. on beş Temmuz'da yapılacak olan darbeye karşı millet bir bütün olaraktan karşı durmuş ve darbe engellenmiştir. Milletin bir bütün olaraktan darbeyi engellemesi on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü olaraktan kabul edilmiştir. Nasıl ki Kurtuluş Savaşı'nda Kazım Karabekirler, Sütçü İmamlar, Şahin Beyler, Mustafa Kemaller ön plana çıkmışsa Ömer Halis Demir de on beş Temmuz'da darbe girişiminin seyrini değiştirerek değiştiren bir kahraman olaraktan tarihte yerini almıştır arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimiz de burada sona erdi. Hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.